Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Evet, rekor denemeyi yapmak için hazırlanıyorum tekrardan. Bu son zamanların en çılgın şeyi olacak. Hey, sen hazır mısın?
Hazırım.
O tam altımdan geçerken ters taklatarak atlayacağım. Hadi yapalım şu işi. O, olamaz olamaz, sanırım erken atladım, dur. Hayır dur.
Olamaz. Ne olmuş bu adama böyle? Ona ben doktora göstermem lazım. Durumu çok kötü. Doktor bey, doktor bey, acil durum, yetişin.
Olamaz, bu da ne böyle? Ne olmuş bu adama? Çok kötü gözüküyor.
Doktor bey araba kazası geçirdi, çok fena. Durumu çok kötü, acil durum. Hemen müdahale edilmesi gerek.
Evet, durumu gerçekten çok kötü, hemen ona müdahale etmeliyim. Durumu gerçekten çok ciddi. Umarım hayata döndürebiliriz seni. Şimdilik elimden hiçbir şey gelmiyor. Bekleyip göreceğiz.
Hmm. Ay ne oluyor bana ya? He, bir dakika ya, benim burada ne işim var? En son hatırladığım çılgınca bir şey deniyorduk. Ve sanırım pek başarılı olamadık. Ama ben buraya nasıl geldim? Nereden geldim ki? Adamım yoksa bu bir şaka mı? Her şeyin bir açıklaması olması lazım. Beni buraya kim getirdi? Sanırım bunun cevabını kendim bulmam lazım. He, bir dakika ya, o da ne?
Kardeşim benim durumum çok kötü ya, sorma, çok fena sakatlandım, durumum çok kötü. Aynen kardeşim, fakirler şimdi beni yoğun bakıma alacak. Sorma ya, iyi ki fakirler var. Doktor bey hadi ameliyata yetişmemiz lazım, durumunuz çok kötü. Kaybedecek zamanımız yok, kapatın hemen şu telefonu.
Eee pardon da bir gariplik yok mu burada?
Ne gibi bir gariplikten bahsediyorsun?
Ee, yani ne bileyim, S D'de yatan doktor ve yaralı olan sizsiniz. Tam tersi olması gerekmiyor mu? Bu nasıl iş? Şaka yapıyorsunuz galiba değil mi? <laughs>
Ne şakası kardeşim ya, görmüyor musun durumumu, çok kötüyüm. Hadi fakir bey, beni lütfen diğer fakirlerin yanına götürün de ameliyat etsinler beni.
He? Nasıl, nasıl, nasıl yani? Doktor olan siz değil misiniz?
Kardeşim dalga mı geçiyorsun, biz de anlamadık ama doktor beyi acilen ameliyata götürmemiz lazım, hadi görüşürüz.
Ah, gerçekten her şey çok garip. Neyse ama dışarı çıkmam lazım. Bana neler olduğunu acilen öğrenmem lazım. Aa, orada iki tane insan var, onlara sorabilirim galiba. Hey, merhaba.
Yahu pardon hanımefendi, benim arabam bozuldu da benim arabamı tamir edebilir misiniz?
Ederim tabi tamirci bey. Arabayı ben tamir etmeyeceğim de siz mi tamir edeceksiniz? Tabii ki ederim.
Hay çok yaşa ya. Sen olmasan benim arabamı kim tamir edecek? Tamirci olmasam arabayı ben tamir ederdim de tamirciyim ben, ne anlarım araba tamir etmekten ya.
Aa, olur mu öyle şey canım? Ben şimdi hemencik arabanızı tamir ederim. Siz hiç merak etmeyin.
He? Az önce duyduklarım doğru muydu? Yok yok yok, yanlış duydum galiba, bu gerçek olamaz. Tamirci şimdi arabasını şehirdeki rastgele bir kıza mı tamir ettiriyor? Bu nasıl tamircilik böyle? E, beyefendi pardon.
Ha, ne oldu söyle.
E, siz zaten araba tamircisi değil misiniz? Neden arabanızı bir kıza tamir ettiriyorsunuz?
Ya kardeşim dalga mı geçiyorsun benimle? Araba tamircisiyiz diye araba mı tamir edeceğiz? Araba tamircisi araba tamir etmekten ne anlar? Allah'ım ya Rabbim, kafa buluyor herhalde, deli midir nedir?
Araba tamircisi araba tamir etmekten ne mi anlar ne?
Bunlar deli galiba, ben uzaklaşayım buradan. Adamım burnuma kötü kokular geliyor. Bu şehirde neler olup bittiğini öğrenmem lazım. Uyurken çok şey kaçırmış olmalıyım. İşte bir polis memuru gidiyordu. Ona sorabilirim. Şehirde neler olup bittiğini o bana anlatabilir. Hey!
Hemen o para çantasını bana ver dedim sana. Sakın ters bir hareket yapayım deme. Eğer canından olmak istemiyorsan paraları bana verirsin. Duydun mu beni?
Ay olamaz olamaz, lütfen beni bırak. Al paralar senin olsun, al.
Güzel. Ver hemen paraları dedim sana.
He? Bir dakika bir dakika, ben mi yanlış görüyorum yoksa? Yoksa az önce bir polis memuru vatandaşımı soydu. Olamaz olamaz olamaz, ne oluyor burada, bu işte bir terslik var. Bayım siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz, siz polissiniz, kendinize gelin.
Şimdi hemen kaçmam lazım buradan. Aa!
Hey sen dur bakalım, ne yaptığını sanıyorsun?
Olamaz. Lütfen rahat bırak beni gideyim. Hırsız bey lütfen bu seferlik görmezden gelin lütfen.
Hayır, bunu görmezden gelemem. Bu yaptığın suç, kanunlara aykırı. Bir hırsız olarak bir vatandaşı soymana izin veremem. Derhal bırak o çantayı.
Ama bakın, bakın hırsız bey. Bunu kendi aramızda bence anlaşarak çözebiliriz. Yarısını size vereyim ha. Olmaz mı?
Ne diyorsun lan sen? Sen de beni kendin gibi polis mi sandın? Hiçbir hırsız böyle bir şey yapar mı? Milletin parasına göz diker mi? Hain seni. Ya hemen o çantayı bana verirsin ya da beynini dağıtırım. Seçim senin.
Of tamam. Alın hırsız bey parayı alın.
Güzel. Kaybol şimdi. Bir daha böyle şeyler yaptığını görmeyeyim.
Tamam hırsız bey kusura bakmayın.
Buyurun hanımefendi, işte paranız.
Ay çok teşekkür ederim hırsız bey. Siz olmasanız bizi bu polislerden kim koruyacaktı?
Merak etmeyin hanımefendi. Ona gereken cezayı verdim. Bir daha böyle bir şey yapmayacaktır, emin olun. Biz hırsızlar varken polisler sizi korkutmasın.
He çocuklar, bu işte bir terslik yok mu? Lütfen biri bana bu olayı açıklayabilir mi? Hırsızsın sen hırsız, parayı alıp kaçsana.
Ha? Ne diyorsun ya sen? Sen ben o pis polisler gibi mi sandın? Biz hırsızlar şerefli namuslu insanlarızdır. Milletin parasına göz dikmeyiz.
He şimdi anladım, kamera şakası yapıyorsunuz bana. Evet evet, kamera şakası olmalı bu. Kamera nerede, kamera nerede? Hadi çocuklar, yeterince uzadı bu iş, kamerayı gösterin hadi, kamera nerede?
Kamera mı? Ne kamerası ya? Ne diyor bu hırsız bey?
Bilmiyorum hanımefendi, deli galiba. Neyse, benim daha haklamam gereken bir sürü polis var. Vatandaşın parasına göz dikmiş olabilirler. Gidip halkı kurtarmam lazım.
Ah olamaz olamaz olamaz, lütfen beni uyandırsın, bu bir rüya mı yoksa? Şuna bak, şehirdeki her şey ters gidiyor. Neyse yürüyeyim bari şuradan birazcık, kendime gelirim belki. Hey bu motosiklet niye üzerime doğru geliyor? Aa, az daha çarpıyordun bana. Hey sen ne yaptığının farkında mısın? Az daha beni eziyordun. Bir insan niye motosikletiyle yaya kaldırımından gider ki, yoldan gitsene, ne yapıyorsun sen?
Şuna bak şuna, hem suçlu hem güçlü. Sen niye araç yolundan gidiyorsun? Yaya yolundan gitsene.
Niye araç yolundan mı gidiyorum, yaya yolundan mı gideyim, görmüyor musun zaten kaldırımdayım ben. Sen nasıl araç yolundan gitsene.
Deli misin sen, görmüyor musun? Burası motosiklet yolu. Kaldırımda motosikletler gider, arabalar gider, insanlar yolda gider. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ezecektim az daha seni.
Kaldırımda motorlar ve arabalar, yolda insanlar mı gider ne? Dostum dalga mı geçiyorsun? Kaç yıldır yaşıyorum bu şehirde, böyle bir kural yok.
Ah adamım, ceza almamak için deli taklidim yapıyorsun, anlamadım ki ben seni. Dua et ki şanslısın, bu sefer çarpmadım sana. Ama eğer araba yolundan yürümeye devam edersen bir sonraki araç seni öldürecektir eminim. Dikkat etsen iyi edersin. Şuna bak ya, sabah sabah tansiyonum çıktı yine. Gidiyorum ben.
Bu ne ya böyle, bu ne ya böyle, böyle araba yolu mu olur? Sanırım buradan yürümem gerekiyor, evet. Ah, bu şehirde gerçekten ters giden bir şeyler var ve benim bunu çözmem lazım. Yoksa kafayı yiyeceğim gerçekten. Ne olmuş olabilir ki? En son hatırladığım, en son hatırladığım. Bu yol üzerinde çılgın bir deney yapıyorduk. Hepsi bu. Ee, sanırım insanlar bu sıcak havada kafalarını üşütmüşler. Kendime bir dondurma almak iyi gelebilir. Evet evet, soğuk soğuk iyi gelir. Gideyim de kendime bir dondurma alayım. Belki kendime gelirim. Merhaba.
Buyur, hoş geldin, ne istiyorsun?
Ee, bir adet çikolatalı dondurma alabilir miyim lütfen? Bol çikolatalı olsun lütfen lütfen.
Dalga mı geçiyorsun kardeşim?
Dalga mı geçiyorum mu? Yo, niye dalga geçeyim ki, çikolatalı dondurma istiyorum. Çok ciddiyim lütfen.
Oradan bakınca dondurma satıyormuş gibi mi gözüküyorum? Kamera şakası mı bu? Beni sinir etmeye mi geldin sen?
Oradan bakınca dondurma satıyor gibi mi gözüküyorum mu ne? E dondurma satmıyorsunuz, bunlar ne? Dondurma işte. Şaka mı bu, ne oluyor? Madem dondurma satmıyorsunuz ne dükkanısınız siz?
Sıcak içecekler satıyoruz, kahve satıyoruz, çay satıyoruz. Dondurma ne arar burada? Burada soğuk bir şey yok ki.
E bunlar ne o zaman?
Bak hala kafa buluyor benden. Derhal terk et şu dükkanı yoksa kafanı kırarım senin.
Aa, lütfen bana burada bir neler olduğunu anlatabilir mi? Kafayı yiyeceğim yoksa. Oo, gerçekten delireceğim, gerçekten delireceğim. Belki gerçekten delirmişimdir. Ya da ya da ölmüş olabilir miyim? Belki burası öteki dünyadır. Öteki dünya böyle bir yerdir. Her şey ters gidiyordur. Olamaz, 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 olamaz.
Hey dostum, sakin ol.
He? O da ne öyle? Kim konuştu? Ses nereden geldi? Kendini göster.
Yukarıdayım, buraya bak.
He? Vay canına, sen de kimsin öyle? Konuşan bir kedi mi? Aman buna şaşırmayacağım. Ne oluyorsa oluyor zaten. Ne işin var orada? Lütfen aşağı gel ve bu şehirde olanları anlat bana. Kafayı yemek üzereyim.
Bekle, geliyorum, hop.
Bu şehirde birilerinin ters gittiğinin farkındasın değil mi? Ee, adamım lütfen bana aklı başında bir kedi olduğunu söyle lütfen. Bu şehirde neler olup bittiğini anlamaya ihtiyacım var.
Burası karşıtlıklar şehri. Bu şehirde her şey bilindiğinin tersine işler.
He? Karşıtlıklar şehri mi? Nasıl yani karşıtlıklar şehri ne demek oluyor? Yani her şey tersine mi işliyor? Olamaz, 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 olamaz.
Evet, aynen öyle. Sana daha fazlasını anlatmak isterdim ama şimdi acelem var.
Ha, küçük dostum dur gitme, sana ihtiyacım var. Daha öğrenmem gereken bir sürü şey var. Hem bir kedinin ne işi olabilir ki?
Şehirdeki bir tane itfaiye evin çatısında mahsur kalmış. Gidip onu kurtarmam lazım.
Şehirdeki itfaiye çatıda mahsur mu kalmış? Yani itfaiye gidip bir kedi mi kurtaracak? Normalde tam tersi olmaz mı? Kedi açta kalır, itfaiye gider onu kurtarır. Bu iş böyledir. Çıldırtmak mı istiyorsunuz beni? Aa, bir dakika unutmuştum. Burası karşıtlıklar şehriydi. Olamaz.
Bekleyin küçük itfaiyeler, sakın korkmayın, sizi kurtarmaya geliyorum.
Ee, sanırım bu duruma alışmam lazım. Kafayı yemeden önce acilen bu duruma alışmam lazım. Yoksa bu şehir beni gerçekten kalpten götürecek. Hadi hadi yürümeye devam etmeliyim. Bu kadar çabuk pes edemem. O bir sokak sanatçısı. Merhaba.
Kardeşim merhaba. Müziğimi dinlemek ister misin he?
Ee, sanırım dinlemeliyim. Birazcık kötü olsa da buna katlanmam lazım. Çünkü gidersem çok ayıp olabilir.
Biliyorum kardeşim biliyorum. Daha önce böyle bir müzik duymamıştın. Nasıl ama mükemmel değil mi? Bu benim kendi parçam. Dıp tıs tıp tıs. Nasıl ama?
Ee, <laughs> harika, harika gerçekten. Oo ama olamaz. Benim hiç param yok ki. Adam ayıp olacak. Ona birazcık para vermem gerekirdi. Doğru. Ee, şey sana gerçekten birazcık para vermek isterdim ama hiç param yok. Kusura bakma.
Ney? Bana para mı verecektin? <laughs> Dostum komiksin.
Hiçbir dinleyici sanatçıya para verir mi?
E, verir tabii, nasıl yani? Sen geçimini nasıl sağlıyorsun ki? Müzik çalıp karşılığında para almıyor musun?
Hayır tabii ki de adamım. Asıl beni dinlediğin için benim sana para vermem lazım. Al şunu. Gerçekten çok güzel dinledin beni. Tebrik ederim. Al, bütün param senin olsun, al.
Ama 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 he, karşıtlıklar şehri. <laughs> Sanırım bu şehri sevmeye başlıyorum. Sonunda benim yüzüme güldü. Şuna bak, adamın şarkısını dinlediğim için adam bana para veriyor. Evet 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 sevdim bunu. Para, daha çok para.
Teşekkürler dostum. Şimdilik tüm param bitti. Yarına kadar tekrardan para toplayıp sana para vermeye geleceğim. Bunu unutma. Yardımın için teşekkürler.
Yani ben mi sana yardım ettim, sen mi bana yardım ettin anlamadım ama teşekkür ederim. Vay canına, artık param olduğuna göre gidip bir yemek yiyebilirim. Evet evet, karnım çok acıktı. Gideyim en iyisi bir yemek yiyeyim. Evet evet, sanırım burada yemek yiyebilirim. Hey dostum, ne yapıyorsun, az daha beni ezecektin.
Dur kardeşim dur.
Oo vay canına, güzel arabaymış, sen çok zengin olmalısın. Ne istiyorsun ki benden?
Ne? Zengin mi? Ben mi? <laughs> Seni gidi şakacı. Zenginmişim.
He, nasıl yani, anlamadım. Ne istiyorsunuz benden?
Kardeşim Allah rızası için beş lira be. Çocuklarım aç be. Allah rızası için be. Allah tuttuğun altın etsin kardeşim. Gönlünden ne geçerse ateşle bir şeyler be. Açız be. Ekmek alacağız.
He, dalga mı geçiyorsun benimle? Şu arkanda duran arabaya bak, üstündeki elbiseye bak, saçına başına bak, sen nasıl fakir olabilirsin? O arabanın tekerleği benim olsa tüm sülaleme yetecek param olur be.
Kardeşim deme öyle be. Çocuklarım aç diyorum. Bakmam gereken çocuklar var lütfen. Yok mu hiç paran? üç beş bir şey ateşle de ekmek alayım be.
Ah, bu karşıtlıklar şehri gerçekten beni mahvediyor. Al bakalım, burada birazcık para var, karnını doyurabilirsin.
Oley zengin oldum zengin oldum. Sonunda ben de zengin oldum. Bu fakir hayattan kurtuldum. Oley.
Ah adamım, çıldırmak üzereyim. Gidip bir yemek yiyeyim, kendime gelmem lazım. Çok acıktım. Hey, kolay gelsin. Ee, merhaba, kimse yok mu? Kimse yok mu? Sipariş vermek istiyorum. He, pardon, hamburger alabilir miyim? Yanına da patates kızartması lütfen. Çok açım lütfen.
Ne yaptığını sanıyorsun sen be? Oradan bakınca burada çalışıyor gibi mi gözüküyorum? Hem buradaki eleman sen değil misin? Yemeğim nerede kaldı? Ee!
Eleman ben değil miyim mi? Asıl eleman siz değil misiniz? Siz burada çalışmıyor musunuz? Aa, olamaz, karşıtlıklar şehri.
Daha fazla bu rezilliğe katlayamayacağım. Hiçbir şey yemediğim için çok para veriyorum. Eğer çok şey yeseydim hiç para vermezdim. Görürdün o zaman gününü. Evet evet o zaman gününü görürdün. Al bakalım şu parayı. Bu ne terbiyesizlik kardeşim, böyle iş mi olur ya?
Ben hayal mi görüyorum yoksa az önce burada çalışan garson burada hiçbir şey yemediği için bana bir sürü paramı verdi. İyi de hiçbir şey yemediysen niye bana para veriyorsun? Hem parayı niye bana veriyorsun? Ben burada çalışmıyorum bile. Vay canına, bu karşıtlıklar şehrinde her şey gerçekten çok ilginç. Ama neyse, sabahtan beri bir sürü param oldu. Neyse ama ya, gittikçe bu şehre alışıyorum. Dışarı çıkıp hava alayım bari.
Oley be oley be. Az önceki adam sayesinde artık fakirlikten kurtuldum. Çok zenginim. Artık bu külüstür arabayı sürmek zorunda kalmayacağım. Gidip kendime bir at alacağım. Evet evet. Bu külüstürü daha fazla sürmek istemiyorum. Hadi gidelim buradan gidelim. Derhal bu arabayı satacağım. Beş para etmez araba.
Arabayı geri geri sürüyorsun. Ne yapıyorsun? Kaza yapacaksın. Aa.
Tabii karşıtlıklar şehri, ne beklersin ki?
Aa, lütfen biri yardım etsin, çok korkuyorum. Lütfen biri beni kurtarsın buradan. Aa.
Sakin ol. Kurtaracağım seni. İtfaiye hiç merak etme. Bu kedi seni kurtaracak.
Oo kedi, kurtar beni lütfen.
Tamam tamam biliyorum, evet karşıtlıklar şehri normal. Artık gördüğüm hiçbir şeye şaşırmayacağım. Hadi kedi kurtar itfaiyeyi.
Sıkı tutun, geliyorum. Kurtaracağım seni. He?
Evet gerçekten de bir kedi itfaiye kurtardı. Hadi aşağı indir o adamı.
Atlıyoruz, sıkı tutun.
Bir dakika bir dakika, sakın üstüme atlama sakın. Aa! Aa, ne oldu bana? Of, kedi niye itfaiyeyle beraber üzerime atladı ki benim? Şapşal kedi, başka yer mi yoktu?
İşte konuşuyor, ses verdi, sıkıntı yok galiba.
He bir dakika, ne oluyor burada? Adamım şu kediye söyleseydin ya, niye kafamın üstüne atladınız?
Kedi mi ne kedisi kardeşim, ne diyorsun sen ya? Kedi nereden çıktı?
Kedi mi nereden çıktı? Hani sen evin üstünde asılı kalmıştın da kedi seni kurtardı, sonra benim üstüme atladınız ya. Hepsi senin suçun.
Ne? Kedi beni mi kurtarmıştı? <laughs> Hiç güleceğim yoktu.
Ah dondurmacı, lütfen bana dükkandan bir bardak çay getirebilir misin? Gerçekten içimi ısıtmaya ihtiyacım var. Çay bana iyi gelecektir.
He? Çay mı? Dondurmacı dükkanında çay mı olur şapşal?
Ama ben de sana tam olarak böyle söylemiştim zaten. Aa neler oluyor?
Deli midir nedir ya? Sanırım çarpmanın etkisiyle birazcık aklını kaybetmiş. Hadi beyler bayanlar, işimizin başına geri dönelim.